Supernova grubun 27 Mayıs'ta çıkacak olan Armageddon adlı albümünden önce yayınlanan bir şarkı. Minimalist unsurlara sahip ve bas ağırlıklı bir parça olarak tanımlanan bu şarkı, güçlü bir iç uyanışını metaforik olarak temsil eden şarkı sözlerine sahip. Şarkının müzik videosu yenilikçi konsepti ve çarpıcı görselleriyle büyük beğeni topladı. Ancak şarkının kendisi bazı dinleyicilerde tam olarak beklenen etkiyi yaratmadı. Birçok kişi şarkının oldukça yumuşak olduğunu düşünüyor. Popüler Kore forumu Korean Q'da müzik videosu ve tekli hakkında bir gönderi hızla popülerlik kazandı ve 12.000'den fazla görüntülenmeye ulaştı. İnternet kullanıcıları düşüncelerini paylaşmak için platforma akın etti. Şarkıya yönelik ılımlı tepkiye rağmen müzik videosu büyük beğeni topladı. Birçok kişi aespa'nın gelişen sanatsal kimliğini övdü. Hayranlar grubun gelecek albümü için heyecanlarını dile getirirken videonun eğlenceli olduğunu ve ilk başta emin olamadıklarını ancak önceden yayınlanmış bir şarkı olduğu için sorun olmadığını ve yapay zeka konseptinin bunu daha da kolaylaştırdığını söyledi. AESPA da videoda çok iyi görünüyor, özellikle de Karina. Ancak internet kullanıcılarının hemfikir olmadığı bir konu var. Winter'ın sınırlı ekran süresi ve videodaki satır dağılımı. X'teki hayran yapımı bir video, Winter'ın 3 dakikalık müzik videosunda yalnızca 24 saniye göründüğünü ortaya çıkardı. YouTube'daki diğer hayran videoları da Winter'ın parçada yalnızca 27 saniyelik bir bölüme sahip olduğunu belirtti. Bu onu grup içerisinde satır dağılımı açısından yaklaşık 30 saniye ile Karina'nın ve 35 saniyeden fazla bir süreyle lider Ningning'in ardından 3. sıraya yerleştirdi. Beklendiği gibi Winter'ın aespa'nın baş vokalisti ve görsel rolü göz önüne alındığında bu haber hayranlar tarafından pek iyi karşılanmadı. Hayranlar hem şarkıda hem de müzik videosunda daha belirgin bir şekilde yer alması gerektiğini savunuyorlar. Sizler bu konu hakkında aynı düşünceye mi sahipsiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutma.